Herkese selam. Kaban dikim videomun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün kalıbını çıkartıp kumaşını kestiğimiz kabanımızı dikmeye başlıyoruz. İlk olarak cepleri dikerek başlıyorum. Kalıbımı yerleştirip cep hattımı kumaşımın tersine çizerek teyelliyorum. Aynı işlemi diğer ön parçam için de yapıyorum. Benim kumaşımın önünde sabun gözükmediği için ve işaretle yapamadığım için çizgileri telle gösterdim. Siz sabunla çizebilirsiniz. Cep torbalarıma birer santim dikiş paylarını işaretliyorum. Tellediğim çizgilerden içeriye de bir santim işaretliyorum ve cep torbamı ve kapağını gösterdiğim şekilde iğneliyorum. Diğer cep torbasını da bir santimden içeriye iğneliyorum. Cep genişliğimi de on altı santim olarak işaretliyorum ve iki çizgimi gösterdiğim şekilde dikiyorum.
Diktikten sonra arkasını çeviriyorum. İki dikişimin ortasını bulup çiziyorum. Uç kısmında gösterdiğim gibi üçgen bir şekilde çiziyorum ve kesiyorum. Daha düzgün dönmesi için bu payları katlayıp ütülüyorum. Daha sonra cep torbalarımı ve kapağı bu kesiğin içerisinden geçiriyorum ve düzeltiyorum. Arkasını çeviriyorum ve düzelterek kenardaki üçgen kısmı iğneliyorum. Cep torbalarımı da düzelterek eşit şekilde kesiyorum ve gösterdiğim gibi üçgen kısımları da içine alacak şekilde çevresinden dikiyorum. Kalan fazlalıkları keserek ütülüyorum ve fileto cebimiz hazır. Şimdi ön ve arka bedenimi düzleri birbirlerine bakacak şekilde üst üste koyuyorum ve yan dikişleriyle omuz dikişlerini yapıyorum. Diktikten sonra paylarını açarak ütülüyorum. Sırada kol var. Kolumuzu gösterdiğim gibi katlıyorum, dikip paylarını ütülüyorum.
Şimdi kolumuzu düzüne çevirip ters olan bedenimin içinden geçiriyorum. Yani ikisinin de düzü birbirine bakacak şekilde oluyor. Daha sonra omuz işaretini omuza, ön bedende de işaretlediğimiz çıtları üst üste getirip tüm çevresinden dikiyoruz ve kolumuz hazır. Şimdi astara geçebiliriz. Ön bedenimi dikerek başlıyorum. Astarımı ve klapımı iğneleyerek dikiyorum. Arka yaka pervazımı dikmek için de gösterdiğim şekilde astarın çevresinden işaretleyip pay vererek kesiyorum. Pervaz parçamı da yakanın şeklinde birazcık düzeltiyorum ve çevresinden iğneleyerek dikiyorum. Şimdi ön ve arka beden astarımı da omuzlarından ve yanlarından dikerek birleştiriyorum.
Kolu da yine katlayıp dikiyorum ve kabanımda yaptığım gibi bedenimin içinden geçirip çevresinden dikiyorum. Sırada yaka var. Yaka parçamı da üst üste koyup iğneliyorum ve üç kenarından dikip düzüne çeviriyorum. Şimdi bu üç parçayı birleştireceğiz. İlk olarak gösterdiğim gibi yakayı bedenimizin yaka çevresine iğneliyoruz. Daha sonra da astarımızı iğneliyoruz. Yani yaka, astar ve bedenin arasında kalmış oluyor. İğneledikten sonra üçünü beraber dikiyoruz ve çevirdiğimizde bu şekilde görünüyor. Şimdi kabanın ön kısmını dikeceğiz. Astardaki klapa kısmını ve kabanı tersinden iğneliyorum ve dikiyorum.
Diktikten sonra kabanımı düzüne çevirerek nasıl göründüğüne bir bakıyorum. Uç kısımlarını da makasla ittirerek sivri olacak şekilde çıkartıyorum. Uç kısımlarını düzeltip kontrol ettikten sonra son aşamaya geçebiliriz. Son aşamada etek ucunu ve kolları dikmek için kabanımı tekrar tersine çeviriyorum. Etek ucunda ilk önce astarımı yan dikişlerinden eşleştirerek kabanıma iğneliyorum. Ortada bir açıklık bırakarak bütün kenarı dikiyorum. Bu açıklıktan kabanımızı düzüne çevireceğiz. Uçlara geldiğinizde bolluk olduğunu göreceksiniz. Bu aşamada klapı kısmını birazcık söküyorum. Sonra gösterdiğim gibi etek ucunu yukarıya kıvırdığımızda bolluğun gittiğini göreceksiniz. Orayı da düz şekilde birleştirerek dikiyoruz. Sırada kollar var. Kollarımızı el ele tutuşturup dikeceğiz. Tersine dönük olan kolları her zaman yaptığımız gibi düzleri birbirlerine bakacak şekilde çevire çevire iğneliyoruz ve çevresinden dikiyoruz. Gördüğünüz gibi kollarımızı da dikip el ele tutuşturduk. Şimdi aşağıda bıraktığımız açıklıktan kabanımızı düzüne çevirebiliriz.
Bu açıklığı elimizde tutturup iliğini açıp düğmesini de dikiyoruz ve kabanımızı bitiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi kabanımın son hali bu şekilde. Bütün ayrıntıları en kolay haliyle sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım kabanımı ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.